Doyamadım tadına şu güzel pastaların. Ne güzel yapıyorlar bizim bu ustalarımız. <laughs> Şair değiliz ama <laughs> atıyorum bir şeyler. Çok güzel yaş pasta. Ballı. Şöyle olduğu gibi. Çok güzel tadı var ya. Bayıldım ya. Harbiden çok güzel ya. Yani şu ana kadar yediğim pastaların içinde mükemmeli. Ballı Marlenka. Özel <laughs> yayla balı ile yapılıyor. Ha, ağzımı sileyim şöyle. Harika ya. Elinize sağlık ustalar. Eskiden ben hani hem yapardım hem yerdim, hem yapardım hem yerdim. Şimdi bazen yapıyorum, bazen yiyorum. <laughs> Yine. Şurayı böyle kenara koyayım da. Oh, yarasın. Size, bana afiyet olsun. Yiyen herkese afiyet olsun. Gerçekten güzel.